Bizim kız kardeşimiz bize hediye yaptırmış. Güzelliğine bakın şunun. Ay kuzum benim, teşekkürler. Bayıldım ya, ne tatlı.
Ömerciğim, e, hava kaç derece?
Şu an eksi yedi ama gittiğimizde eksi onu bulacağız.
Eksi on ve biz ne çekeceğiz?
İlişki.
Ben niye uzaylı gibi benim yüzüm? Ha?
Hiç yapamadığım şeyler. Üstündeki kazak güzel ama.
Üstündeki kazak güzel ama neyse ki göbeğine kadar çektiğin eşofmanı göstermeyeceğim bu sefer. Yine iyi arkadaşım, dua et.
Bu eşofman o kadar iyi ki.
Şu kameraya bakarak poz ver bana.
Normal halinde.
Makyaj olduğu için şu an öyle.
Normal halinde.
Hadi abi.
Evet.
Uğur ve e, Farah neredeler?
Neredesiniz?
Hangi yani nedir olayınız ne?
Kaçta geldik biz?
Ve e, buradasınız ama yani yanımıza nasıl uğramamak?
Evet.
Ağır uğramamak. Ayıp be.
Ben o geldi. Hop hop. Ya şu şarkıyı koyacağız sen, sana şarkı dur. O şarkıyı söyle.
Karavandan gir, karavandan.
Karavandan gir.
Geldim.
Açacak inşallah.
Aman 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 kim geliyor? Star geliyor. Kraliçe geliyor. Aman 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 kim geliyor? Star geliyor. Kraliçe geliyor. Merveciğim tam olarak. Siz hazırla alalım.
Herkese iyi haftalar diliyorum. Kolay gelsin sevgili ekip arkadaşım. Şimdi ben evle ilgili tadilat madilat yaptırıyorum. Ee, geçen gün gittim işte. Ee, mutfak için fiyatlar alıyoruz. Şunlar bunlar falan, mobilyalar, parkeler, fayanslar, taşlar, lavabo, evi, her şeyden. Arkadaşlar bir fiyat çıkarmış. Şişirmiş şişirmiş, sonra da demiş ki size yüzde altmış indirim yapıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Bir mutfağın fiyatı yüz yirmi bin lira olabilir mi ya? Kurban olayım, biri bana bir şey desin. Saçmalık. Sonra da onu kırk bine indirmiş. İnanamadım. İnanamadım. Koskoca mutfağı sanki koskoca mutfak yaptırmıştım bunca yıl önce. on bin liraya yapmış. Filtresiz de koyayım dedim. O kadar çilim kalmadı artık. Kız yüz yirmi bine mutfak mı yapılır? Delirdi mi bunlar? Yalı mı yaptırıyorum ayol ben? Aa, yüz yirmi bine Beylikdüzü'nde bir artı bir ev alınır. Buradayım canım. İsyanım bitti, geliyorum. Bay bay. Geldik.
Diyecektim ki bunu etiketlemeden paylaştığın için şükür duasında olduklarını düşünüyorum şu an.
Etiket yapacağım galiba. Hocam isyan videosu çektim.
İsyan neyin isyanı?
Evet. Mutfak. yüz yirmi bin liraya mutfak çıkardılar bana hocam.
Geldim Esra'cığım.
Geldin.
Üstelik bak ben kostümlüyüm, sen?
Hazırlanıp gelmişsin çakal gibi.
Ya.
Odaya güneş gibi doğdu çocuk.
Evimde giyindim de geldim.
Helal olsun sana. Bu ne hazırlık ya.
Aa, daha önce hiç böyle şeyler yapmadım ben. Benim normal gözüm de buna yakın yani.
Günaydın.
Günaydın. Canlarım benim.
Akşam.
Sekizde masumlar var.
Deliriyorum.
Got a lot to say, cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heading on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion in the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker The pearls make her other man. I am of the greatest, the great I am, the lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah.